<laughs> Hikayenin bütün başlangıcı aslında Los Angeles'taki 92'deki eylemlerde oluyor. Tişörtler üzerine duygusal yazılar basan Daymond anında sold out oluyor ve normal tişörtlerin üzerine baskı yapıyor burada. Burada tek anladığı şey şu. Aslında duygu satın alma yaptırtıyor. Sonra diyor ki ben bunun üzerine acaba bir marka kurabilir miyim? Ve 9 to 5'ın dışında bir marka kurmaya başlıyor. Bu markanın ismini de FUBU veriyor. Açılımı da For You By Us. Aslında orada tamamen halkın ihtiyacı olan tarz bir kıyafet markası kurmak istiyor. Bunu da testlerini kimle yapıyor? O zamanki en ünlü sanatçılarla yapmaya çalışıyor. Bunu nasıl yapıyor ama? Stüdyolara giderek ve film çekim setlerine giderek. Çünkü o zaman bütün kültürü yöneten aslında MTV ve BET diye iki tane kanal var. Marka tamamen organik bir şekilde sokakta büyüdü. Bunu ünlülerle ve rapçilerle birlikte yaptı. Ancak en iyi hamlelerinden bir tanesi o dönemin en ünlü rapçilerinden biri Ladies Love Cool James, LL Cool J ile yaptıkları işbirliği oldu. Gap'le sözleşmeli olan LL Cool J, freestyle yaptığı bir reklam kampanyasında For You By Us sözünü geçirirken aynı zamanda da baştan aşağı Gap giyinmiş ancak şapkasında FUBU vardı. Bunu Gap yetkilileri ve yöneticileri çok sonradan fark ediyor. İnanılmaz bir pazarlama hamlesi bu gerçekten. O döneme göre en azından. Marka bundan sonra peak yapıyor ve dediğimiz gibi 98 yılında 350 milyon dolar ciroya ulaşıyor. Ancak çok kısa sürede bu marka yerle bir oluyor. Nedeni ise bu kadar yoğun isteğin devam edeceğini düşündüklerinden dolayı piyasaya çok fazla mal saldılar. Ve çok fazla mal gittiğinde exclusivity kayboldu. Exclusivity kaybolunca da mal satılmıyor. Mal satılmayınca discount yerlere gidiyor. Amerika'da TJ Maxx ve Marshalls gibi discount marketlere düşmeye başlayınca son müşteri MTV'de sevdiği ünlünün üzerinde gördüğü kıyafeti gidip TJ Maxx'ten satın almak istemedi. Ve yok oluş orada başladı. Yani bu aslında bir markanın gerçekten mantıklı bir şekilde halka hitap ederek, gerçekten müşterinin ne istediğini anlayarak nasıl büyüdüğünü, sonrasında doğru strateji, doğru business plan ve finansal yönetim olmadan nasıl batabileceğinin bir göstergesidir.